E, tavırlarından ve davranışlarından şüphelendiğimiz bir şahsın üzerinde yapılan aramada şahsın ayakkabısının iç astarına koymuş olduğu kopya düzeneklerinin çıktığı ve şahsın sınavda kopyaya çektiği tespit edilmiştir. Şahsın üzerinden çıkan eşyalarda bir adet router dediğimiz e, cihaz olan, internet bağlantısı sağlayan ve bu internet bağlantısı aracılığıyla soruyu yapay zekaya gönderen ve yapay zeka aracılığıyla şahsın kulağına kulaklık vasıtasıyla veya hoparlör vasıtasıyla sorunun çözümünün geldiği bir sistem olarak kullanılan router. Aynı şekilde dışarıdan sesleri karşı tarafa iletmek için konuşulanın duyulması veya karşıdaki şahsın konuştuğunun duyulması için kullanılan elektronik olarak bir cep telefonu, içine sim kart takıldığı zaman otomatik olarak arayan kişi tarafından ya da gelen mesajlar direkt olarak şahsın kulaklığına okunuyor ve şahıs karşı konuşmayı duyabiliyor. Ayrıca şahsın üzerinden çıkan düğme görünümü verilmiş olan bir kamera ve bu kamerayla okutmuş olduğu soru router aracılığıyla yapay zekaya gidiyor ve yapay zeka bu soruyu cevaplayarak şahsa söylüyor. Şimdi biz bu sorunun e, nasıl cevaplanacağını burada göstereceğiz. Düğme kamerayla yaklaştık.
Bir ülkenin istatistik kurumu tarafından yayımlanan raporunda ülke nüfusunun ortalama yaşının on yedi olduğu belirtilmiştir. Bu ülkenin nüfusuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Doğum oranının yüksek olduğu. B. Yaşlı nüfus oranının yüksek olduğu. C. Ölüm oranının düşük olduğu. D. Gelişmiş bir ülke olduğu. E. Eğitim seviyesinin yüksek olduğu. Ortalama yaşın on yedi olması bu ülkenin nüfusunun genç olduğunu, dolayısıyla doğum oranının yüksek olduğunu gösterir. Doğru cevap, doğum oranının yüksek olduğu.
Yapay zeka bize sorunun cevabını doğum oranının yüksek olduğu olarak söylemiştir. Cevap A şıkkıdır. Yapay zeka görüntü aracılığıyla bunu algılayıp sorunun cevabını bize iletmektedir.